Foça'ya geldim. <laughs> Hemen iner inmez sahil video çekiyorum. Pısık pısık. Kısık kısık. Pısık pısık pısık. Şimdi eski Foça'ya geldik kardeşimle. Onlar oturuyorlar. Hadi yürüyün dedim. Çıkalım dedim, biraz gezelim. Yok diyor, biz oturacağız dediler. Ben çıktım dışarı. Şimdi buradan deniz kenarına iniliyor. Biraz dolaşmaya çıktım. Saksılara amma çiçek ekmişler ya. Video sarsıntılı çünkü kamerayı unuttum evde. Yanıma alacaktım GoPro'yu. Almadım. Unuttuk, ne yapalım? Bahçeye bak ne güzel. Tam akşam vakti, güneşin batış saati. <laughs> Bende GoPro 8 var. Onu satıp üstüne biraz para koyup GoPro'nun modelini yükselteceğim. Bu şişko kedi. <laughs> Deniz suyu fena değil. Çok taşlıktı buranın sahili. Şu ara sokaktan da yola çıkılıyor. Karşıda tekne turları gidip geliyorlar. Bir yarım saatlik tur oluyor. Bir turluk yani şöyle körfeze dolaşıp geliyorlar. Bir de sabahtan akşama kadar olan turlar oluyor. Şu karşısı Beş Kapı Kalesi. Şurası.
Orası evin bahçesiydi. Oradan çıkmadım. Geçen geldiğimde bilmiyordum. Oradan geçeyim dedim. Adam kızıyordu herkese. Ondan sonra ben de öğrendim. Şuradan gitmiyorum sahilde. Kediye bak. Piçik. Sen Van kedisi misin? Piçik piçik piçik. Pis, pis, pis. Yat yat, tamam tamam, yat yat. Yat yat yat. Kediye bakarken kameraya bakmamışım. Biz telefonun sarsıntısı özelliği var. Onunla çekince telefon açısı daralıyor. Şimdi sarsıntısız modda çekiyor. Kedilere bak. Kavga ediyorlar. Böyle de rengi iyi olmuyor videonun ya. Tekrar geniş açıya geçtim. Bu telefonda <clears throat> ama sarsıntısı özelliği yok. Motora bak. Bu motorlar güzel de insan hizalayamaz geçeceği yeri. İki teker var ya. Sahilde kafe var. Baktım araba geliyor. Aa, şurası ne güzelmiş ya.
Ben bu ayağımı atıyorum ya. Ayağımı attığım gibi çek, tamam mı?
Bir şey yapalım, sen de fotoğraf çek.
Deniz kenarında oteller, bir de ara sokaklarda da oteller var. Bak burada bir otel var. Şurada da var. Bir 300-400 metre yürümüşsündür herhalde.
Aynen.
Dedim şu teknelerin oraya gideyim geleyim. Oraya gitmişken şu kalenin oraya da gideyim geleyim. Bak şurada tekneler var. Bir de şu kaleye gidelim. Geçen sene gelmiştim buraya. 2 senede bir geliyorum aşağı yukarı. Bazen korkuyorum. Kediler tırmalayacak diye korkuyorum. Ya İşte hastalığı var. Tırmalarsa insan şüpheye düşüyor. Aşı olsam mı olmasam mı diye. Şurada tur teknesi yola çıkmış.
Sevgili misafirlerimiz, Özkan Teknesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Turumuza başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık olarak 40 dakika sürecek. Şu anda Kahramanmaraş yetişti. Jandarma. Teknemizde sıcak su kaliteli koşturacaklar ve herkese iyi seyirler, afiyet olsun.
Gelme lan gelme. <laughs> Gelme oğlum gelme. <laughs> Foça sahilleri burası işte. Pek büyük bir yer değil. U şeklinde. Merkeze doğru geldikçe kalabalıklaşıyor. Burada tekne turları düzenleniyor bak. Buradan binilebiliyor.
Oğlum uğraşma öyle ya.
Hangisi?
Bak burada da bir otel var.
Ha yok yok.
Burada şu balık ekmek satan yerlerin fiyatlar uygun oluyor. Pahalı olmuyor pek.
He? Hatayla. Adam degaj yapıyor. Mert kafayla geri adım atar.
Dondurma satılıyor. Dondurma var, mısır var.
Hayır. Alır sonra. Hadi oradan gidelim hadi.
Yüzüğümde kalmıyor. Yok artık.
Bak burası balık ekmek yeri. Her geldiğimde burada oturuyorum. Fiyatları uygun. Şimdi kaç para olmuş? Mezgit 250. Hamsi 225. Sardalya 125 yazıyor. Silinmiş ama. Şurada daha iyi yazıyor. 225'miş sardalya ekmek. Ben geldiğimde 90 lira falandı. 2 sene önce gelmiştim. Ucuz ucuz diyor da pahalaşmış ya. Fiyat artmış mı? Bunlar balıkçıların sandalları. Mevsim gelince açılıyorlar denize.
Güzel bir gündü
Burada içkili balık restoranları da var. Foça Belediyesi eski binası burasıymış. Şu karşısıymış. Şurası. Burası Göbek. Orada işte bir heykel var. Burası Foça'nın girişi, eski Foça'nın girişi. Bak. Şu yukarıdan geliyorsunuz. Orada otobüs, minibüsler var. Belediye otobüsü de var. İzmir'den geliyor. İzmir'den işte dolmuşlar da var. Orada iniyorsunuz. Fazla geç kalırsanız erken bitiyor süresi. Ondan sonra geldikten sonra buradan sağa veya sola gidiliyor. Sol tarafta kale var. Sağ tarafta sahil var. Restoranlar var. Böyle gidilip sonra tekrar gelip o kalenin biraz ilerisine gidip dönülür.
Ya eve erken varırsın Serap'ın şarjını. Eve hadi.
Burada kafe var. Bu ara sokaklarda da şeyler var işte, böyle kafeler falan var. Güzel kafeler. Girişlere bankamatiği koymuşlar ki millet para çekip harcasın diye. Ondan sonra hediyelik eşya dükkanları var şu ilerlerde. Bir de sakızlı dondurma var. Buranın ünlü dondurması.
Balık tutan adamların heykeli. Burada işte iş barlar var. Ha, kahve deryasıymış burası ya. Ben de bar zannettim. Burası balıkçıymış.
Abi nasılsın? Sağ ol kardeşim.
Mırmır. Mırmır tür döküyor. Bu da buzlu badem. Bak burada bir otel daha var. Şu taraftan geldim. Burası Beş Kapılar Kalesi. Ben tam şu karşıdan geldim. Böyle yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Ama yürümüşüm ya. <laughs> Hani döndüm geldim. Denizin içi görünüyor. Temiz deniz.
Tam güneş batıyor. Burada tabii köprü yokmuş. Büyük ihtimal tam bu surlar suyun kenarındaymış.
Helal olsun. Abi bunlar nereye gitti?
Buradan döneyim artık geri. Çok yoruldum. Tam karşıda. Kardeşim tam karşıda. Şimdi buradan gideceğim. Şuradan döneceğim. Böyle böyle yürüyeceğim, yürüyeceğim, yürüyeceğim. Ta oraya kadar. <laughs> Şimdi dönüşe başladım. Geniş açı kamerayla çekiyorum. Şapkayı ters çevireyim. Güneş gitti. <laughs> Geniş açı kamera güzel oluyor da. Renkler bir şey dar açı gibi çıkmıyor. Şu duvar ne güzelmiş ya. Sarı taşları. Sapsarı taşlar var. Bu kedi buraya gelmiş.
Hadi gel. Nereye gideceğiz?
Şuradaki yapıya. Oraya gidelim.
En güzel akşamleyin video çekiliyor. Bak burada balık satış yeri var. Balıklara bak.
Şurada ahtapot var.
Levrek ne kadar? Levrek deniz mi burada? Bunlar deniz. 750 lira bunlar babacığım. Onlar da 600. Bunlar da
Şunlar ne kadar geliyor yaklaşık?
O sana aslan.
Bir tanesi ne kadar? Şey vardı. Unuttum ismini ya. Böcekler de vardı. <laughs> Neydi o böceğin ismi, unuttu ya. <laughs> Neyse, önemli değil. Şimdi Foça'nın girişine geldim. Tekrar buradan U dönüş yapacağım. Geriye doğru. Hele bir şuraya bir gireyim ya. Şurada bir müze vardı. Açık mı bakayım. Adam güzel tezgah yapmış buraya. Bir de midye dolma satıyor. Video sarsıntılı oluyor. Kameraya getirmedim. Onun için sarsılıyor görüntü. Telefonla çekiyorum. Şunlardan bizde vardı. Demin geniş açıyla çekiyordum. Onun için renkler tam güzel değildi. Bak burada dondurmacılar var. Foça'nın dondurması ünlü. Özellikle sakızlı dondurması ünlü. Aziz Allah şefaat. Bak burada da bir otel var.
Şu ileriden sola dönünce şuradan o dolmuş durağı, otobüs durağına geliyorsunuz. Görüntü bulanıklaştı.
Ben zaten hiç vedalaşamıyorum.
Bak o toprak çok güzel. Ha, açık kalmış kamera. <laughs> Elini dolaştırıyor. Ben buradan geri döndüm. Daha otobüs durağına geldim artık. Şu ara sokakta da solda güzel bir kafe var. Şimdi bu çatal yol vardı ya. Şimdi geldiğim yerden devam edeceğim. Geri gideceğim yani. <laughs> Bak gezi teknesi geliyor. Sokaklara daldım. Şurada market varmış. Marketten salça alacağım. Şu eve bak ne güzel ya. Ha, şirin yani. Güzel değil de şirin. Şuraya bir horoz heykeli dikmişler. <laughs> Panjurlara bak. Renk renk. Akşam oldu. Ben <laughs> sonlandırıyorum burada videoyu. Hoşça kalın. Kapatıyorum diyecektim, vazgeçtim. Sonlandırıyorum dedim.